Durgun elektrik yüklerinin özellikleri, birbirleriyle etkileşimi, bir maddenin elektrik yüküyle yüklenmesi gibi olayların bu incelendiği bu bölüme ne diyeceğim? Elektrostatik diyeceğim. Şimdi çok eski tarihlerden beri aslında elektriğin varlığı biliniyordu. Fakat bu 19. yüzyılda atomun yapısının anlaşılmasıyla birlikte aslında elektriğin ne olduğu tam olarak anlaşılabildi. Şimdi mesela karanlık bir ortamdasınız. Yün kazağınızı bu çıkarırken bazen kıvılcımlar göreceksiniz. Ya da işte plastik kalemi işte bu önce böyle saçınıza sürüp sonra böyle küçük kağıt parçalarına bak yaklaştırdığınızda ne olacaktır aslında? Burada kalemin kağıt parçalarını çektiğini görmüş olacağız. Yani birbirini çekmesi aslında neden oluyor? Elektrik yükleriyle oluyor. Peki bu elektrik yükünün kaynağı aslında nedir? Atomlardır. Peki maddenin temel yapısı neydi aslında? Ne oluşturuyordu? Atomlar oluşturuyordu. Bu atomlar çekirdek ve çekirdek etrafındaki yörüngelerde dolunan elektronlardan oluşuyor. Çekirdek de proton ve nötronlardan oluşuyor. O halde nedir? Atomun yapısını oluşturan 3 tane temel parçacık elektron, proton ve nötrondur. Şimdi proton ve elektronun elektriksel özellikleri birbirine göre zıttır. O yüzden ben elektrona eksi yüklü, protona da artı yüklü diyeceğim. Nötronlar da yüksüzdür. Elektronların ve protonların yüklerinin büyüklükleri eşittir her zaman. Bir tane elektron yükünü eksi E ile, bir tane de proton yükünü artı E ile göstereceğim. Şimdi yapılan bu deneylerin sonucunda bütün bu tabiattaki işte en küçük elektrik yükü birim yük olarak seçildi. Ve bu yüke de biz ne diyoruz? Elementer yük diyoruz. Ve bunun değeri E'ye ile kısalttım. 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb. Kulomb dediğimiz yükümüzün birimidir. Şimdi bir protonun yükü değerce aslında elektronun yüküne eşit. Ancak bu elektronun yükünün işareti eksi, protonunkine artı dedim. Şimdi bu doğada serbest halde bulunan bütün elektrik yükleri aslında bir tane elektron yükünün tam katı kadar. Elektrik yükünü ben Q ile göstereceğim. Bu Q kadar elektrik yükü elektronun yük büyüklüğünün neyin eşit olacak? N tane katına eşit olacak. Ve Q eşittir N çarpı E'den hesaplayacağım. Şimdi burada ne demiş? Bir sorumuz var. 5 çarpı 10 üzeri 20 tane elektron yükü kaç kulomptur dendi. Formülüm ne? Q eşittir N çarpı E'ydi. Peki burada N tane aslında kaç tane? 5 çarpı 10 üzeri 20 tane. Elektron yükü ne kadardı? 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomptu. Peki o zaman benim bu yüküm ne kadar gelecektir? Buradan işlemimi yaptığımda 80 kulomb gelecektir.
Şimdi ne var? Nötr, pozitif yüklü ve negatif yüklü cisim. Neye diyeceğim? Şimdi nötr aslında yüksüz diyoruz ama yüksüz değildir. Yükleri vardır. Ancak şöyle bir şey var. Hiç yükü, yani hiç yükünün olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece proton sayısıyla elektron sayısı birbirine eşit olan cisimlere işte nötr ya da işte yüksüz cisim diyebileceğim. Pozitif yüklü cisimde şimdi nötr atom herhangi bir yolla elektron kaybediyor. Atomda pozitif artı yük fazlalığım oluşuyor. Şimdi burada artı yük miktarı eksi yük miktarından fazla olduğu için ben bunlara, bu cisimlere pozitif yüklü cisim diyeceğim. Şimdi aynı şekilde nötr atom ne yapıyor? Herhangi bir yolla elektron alıyor. Ve atomda ne oluyor? Elektron eksi fazlalığı oluşuyor. Buradaki eksi yük miktarım artı yük miktarından fazla olduğu için bunlara da negatif yüklü cisim diyeceğim. Şimdi peki ben bunları işte bir araya böyle yaklaştırayım. Ne yapayım? İki tane aynı tür artı artı ya da işte eksi eksi yükleri ne yapacağız böyle? Eğer aynı türlüyse birbirlerini itecekler. Ama zıt şekilde artı eksi şeklinde koyarsam ne yapacaklar? Zıt elektrik yüklerinde birbirlerini çekecekler. Peki iki tane nötr cisim koyayım. Bunların arasında da ne bir itme ne de bir çekme, hiçbir şekilde böyle bir özellik göstermeyecekler. Şimdi benim iletken ve yalıtkan maddelerim var. Şimdi bu atomların elektron alma ya da işte elektron verme eğilimleri aslında bunların kimyasal özellikleriyle ilgili. Şimdi mesela metallerde elektron alışverişi son yörüngelerde bulunan nelerle oluyor? Serbest elektronlarla oluyor. İşte bu şekilde son yörüngedeki elektronlarla kolay bir şekilde elektron alıp verebilen, yani elektriği ileten maddelere iletken madde diyeceğim. Fakat işte cam, porselen, kağıt gibi maddelerde yok denecek kadar az sayıda serbest elektron var. Şimdi bu maddelerde elektron alışverişi yapamıyorlar. Bunun için de ben bu maddelere, yani elektriği iletmeyen maddelere de yalıtkan maddeler diyeceğim. Şimdi burada bir sorun var. Ne demiş? İpek ipliklerle asılan elektrik yüklü iletken X, Y, Z kürelerim şekildeki gibi dengede kaldıklarına göre bunların yük cinsleri için ne söylenebilir dendi. Şimdi X ile Y'ye bakıyorum. Ne yapmışlar aslında arkadaşlar burada? Birbirlerini çekmişler. Şuradaki gibi. O zaman birbirlerini çekiyorlarsa bunların ikisi ne olmalıdır? Zıt yükle yüklenmeleri lazım. Peki Y ile Z'ye bakacağım. Y ile Z aslında şuradaki gibi ne olması lazım? Aynı olması lazım. O zaman ne diyeceğim? X ile Y aynı. X ile Y zıt, Y ile Z de aynı olmak zorundadır.
Şimdi benim elektriklenme çeşitlerim var. Peki bunlar ne? <clears throat> İşte bir cisim ya sürtünmeyle ya dokunmayla ya da etkiyle olmak üzere 3 şekilde elektrikle yüklenebiliyorlar. Birincisi sürtünmeyle elektriklenme. Şimdi uygun seçilmiş iki tane maddeyi aldım ve birbirine sürttüm. Bu sürtünmeden dolayı ne olacak? Açığa çıkan bu ısı enerjisi var. Ve bu iyonlaşma enerjisi küçük olan maddeden elektron kopmasına sebep olacak. Kopan bu elektron da diğer maddenin yapısına geçip her iki madde de elektrikle yüklenmiş olacak. Şimdi aslında biz ne yaptık biraz önce? İşte plastik kalemle ne yaptık? Sürttük işte saçımıza, kazağımıza. Orada kağıtları çekti. Orada bir elektriklenme, elektrikle yüklendiğini belirttik, gördük. Şimdi burada da bunun gibi nötr bir tane cam çubuğum var. Ben bunu nötr ipek bir kumaşa ne yapıyorum? Sürtüyorum. Şimdi buradaki cam çubuktaki elektronlardan bazıları ne olacak? İpek kumaşa geçecek. Ve cam çubuk neyle? Artı yükle yüklenecek. İpek kumaşında eksi yükle yüklenecek. Şimdi aynı benzer şekilde de buraya bakacağım. Nötr plastik bir çubuğum var. Plastik ebonit çubuk da diyebilirim arkadaşlar. Nötr bir yün kumaşa sürtülsün yine. Buradaki yün kumaştaki elektronlardan bazılarını plastik çubuğa geçirecek. Plastik çubuk eksiyle yüklenecek. Yün kumaşımız da artı elektrik yüküyle yüklenecek. Peki bir sorumuz var. <clears throat> Yüksüz bir tarak yüksüz bir kumaşa sürtüldüğünde kumaştan tarağa yük geçişi oluyormuş. Buna göre bu yargılarımızdan hangileri doğrudur dendi. Birincisine bakıyorum. Kumaş artı yükle yüklenmiş. Şimdi yük geçişi nereden nereye oluyordu? Bakalım kumaştan tarağa doğru oluyormuş. Peki yalnızca elektronlarla yük alışverişi olduğundan bu elektron kaybeden kumaş artıyla elektron kazanan tarak da eksi yükle yüklenecek. O zaman nedir? Birinci ifademiz doğru. İkincisine geldim. Kumaş ve tarağın yük miktarları eşittir demiş. Şimdi sürtünmeyle elektriklenmede cisimlerin yük miktarları eşit olacağından dolayı kumaşın da tarağın da yük miktarları birbirlerine eşittir. O zaman bu ifademiz de doğru. Diğerine geldim. Kumaş ve tarağın toplam yükü artmış. Şimdi tüm elektriklenme çeşidinde yük korunumu olacak. O yüzden toplam yük ilk durum son durum birbirine eşit olmak zorunda. O yüzden toplam yüküm değişmeyecek, artmayacaktır. O zaman cevap yanlış. Nedir cevabımız? 1 ve 2'dir.
Şimdi dokunma ile elektriklenme diyoruz. Şimdi <clears throat> burada iki tane şekil çizdim. Şu da şekil 1'de. Nötr bir tane K cismim var. Artı yüklü de L cismim var. Burada şekil 2'deki gibi ne olsun? Birbirlerine dokundurulsun, değdirilsin. K'daki buradaki serbest elektronlar ne yapacak? L'deki pozitif yükler tarafından çekilecek. O zaman K küresi elektron kaybettiği için pozitif yükle yüklenecek. L küresi de elektron kazandığı için artı yüklerin miktarında bir azalma olacak. Biz de bu olaya dokunma ile elektriklenme olayı diyeceğiz. Bu olayın sonunda arkadaşlar, bu çok önemli. Cisimler her zaman aynı cins elektrikle yüklenecekler. Şimdi küresel cisimlerde bu dokunma işte elektriklenmesinde bu kürelerdeki toplam yük miktarları kürelerin yarıçaplarıyla orantılı şekilde bölüşülecek, paylaşılacaklar. Ve hiçbir zaman burada yük kaybı olmayacaktır. Başlangıçta eğer toplam yükümüz neyse son durumdaki toplam yükümüz de o miktara eşit olacaktır. Peki mesela burada iki tane benim işte kürem var. Yarıçapı verilmiş bakın. Yük miktarlarını verilmiş R, Q şeklinde. Ben bunların işte K, L'yi birbirine dokundurayım. Şimdi orada ne olacak dedik? Arada bir paylaşım olacak ve bunların yükleri değişecektir. İşte biri birine verecek, biri birinden alacaktır. Peki ben bunların son yüklerini nasıl bulacağım? Diyeceğim ki o zaman ilk başta şu K cisminin işte son yükünü hesaplayalım. QK üssü diyorum yeni yüküme. Ne diyeceğim? İkisinin toplam yükü Q toplam dediğim yani QK artı QL bölü yarıçaplarıyla orantılı dedik. Nasıl orantılı? Ters orantılı. Toplamıyla ters orantılı. O zaman ne olacak? K'nın yarıçapı artı L'nin yarıçapı. Peki bunu buldum. Ama şimdi bize ne lazımdı? K lazımdı. O zaman hangisini istiyorsak onun yarıçapıyla çarpacağız. O zaman RK diyeceğim. Peki aynı şekilde L için bakıyorum. QL üssü dedim. Yeni yükünü hesaplayacağım dokundurduktan sonra. Yine yük toplamları dedim. Aslında bakın buranın aynısını yazıyorum. QK artı QL bölü RK artı RL. Peki hangisini istiyorum? L'nin. O zaman L'nin yarıçapını yazacağım. Ve bu <clears throat> başlangıçta diyelim ki işte atıyorum bunun artı 5Q yükü var. Bunun işte eksi 5Q yükü var. Şimdi eğer böyleyse küreler birbirine değdirildiğinde aslında toplam yük miktarı ne kadar olacaktır? 5 eksi 5'ten 0 olacaktır. O zaman son durumda KL ne olacaktır? Nötr olacaktır. Bir de dokunma ile elektriklenmede yine söylüyorum. İlk toplam yükümle son durumdaki toplam yüküm her zaman eşittir.
Peki bir sorun var. Özdeş ve iletken X, Y, Z kürelerinden X'in elektrik yükünü artı 2Q, Y'ninkini de eksi 8Q vermiş. 3 tane küre var. Bu aynı anda birbirlerine dokundurulup ve ayrılıyor. Her bir kürenin yükü de ne kadar oluyormuş? Artı Q kadar oluyormuş. O zaman Z'nin başlangıçtaki yükü ne kadar? Şimdi benim 3 tane kürem var. Bunları aynı anda birbirine dokundurdum ve ayırdım. Toplam yük 3 arasında paylaşılıyor ve burada yük kaybı olmuyor. Demek ki başlangıçtaki yük miktarım son durumdaki yük miktarım eşit olmak zorunda. O zaman şunu yazmam lazım. Başlangıçta X'in kendi yükü, Y'nin kendi yükü, Z'nin kendi yükü var. Ve son durumda da bunlar ne olmuş? Bak her bir kürenin yükü artı Q. Yani Q artı Q artı Q olmuş. O zaman yerine yazalım. X'inkini ne kadar verdi? Artı 2Q verdi. Y'ninkini eksi 8Q verdi. Z'ninkini bilmiyorum. Ve buradan kaç? 1, 2, 3 tane Q gelecek. Burada eksi 6 var. Burada 3Q var. O zaman QZ'de kaç olacakmış demek ki? 9Q olacakmış. Bir sorumuz daha var. Şimdi yarıçapları sırasıyla R'ye 2R olan X, Y iletken kürelerinden elektrik yükleri sırasıyla kaç verilmiş? 6Q ve eksi 3Q olarak verilmiş. Küreler birbirlerine değdirilip uzaklaştırılıyor. Hangileri doğrudur dendi. Şimdi ilk başta birincisine bakalım. K küresinin yük miktarı artı Q olur dendi. <clears throat> Şimdi ben o zaman ne yapmam lazım? Küreler birbirine değdirildi, uzaklaştırıldı. Toplam yük miktarı yine bakın yarıçapıyla orantılı olacak şekilde paylaşılıyordu. O zaman ben K'nın son yükünü hesaplıyorum. QK üssü dedim. Ne diyeceğiz burada? Yüklerinin toplamları ne kadar? K'nınki 6Q, diğerininki eksi 3Q bölü yarıçapları R artı 2R ve K'nın yarıçapı o zaman R. Kaç gelecektir buradan? Artı Q gelecektir. Aynı şekilde L'ninkini de hesaplamak istiyorum. QL üssü. Bakın zaten yine burası aynı. 6Q eksi 3Q bölü R artı 2R ve bunun yarıçapı ne kadar? 2R kadar. Buradan da kaç gelecektir? <clears throat> Artı 2Q gelecektir. Peki K küresinin yük miktarı artı Q demiş. O zaman bu ifadem doğru. Peki L küresinin yük miktarı artmıştır demiş. Şimdi L'nin başlangıçtaki yükü ne kadar? Eksi 3Q kadar. Son yükü ne kadar oldu? Artı 2Q oldu. Şimdi buradaki eksi ya da artı işaretim elektron ya da proton fazlalığını gösteriyordu değil mi? Bir elektronun bu yük miktarı ile bir tane protonun yük miktarı aslında birbirine eşittir. O zaman eksi 3Q artı 2Q'dan miktarca fazla. O zaman L'nin yük miktarı aslında ne kadar? 3Q eksi 2Q kadar. Buradan da kaç gelecektir? Artı Q gelecektir. O zaman ne kadar azalmış? Artı Q kadar azalmış. O zaman ne olacak? Bu ifadem yanlış. Diğerine geldim. K'dan L'ye artı 5Q yük akışı olmuş. Şimdi çekirdekte nötron ile sıkı bir bağ enerjisi kurmuş olan kimler var? Artı yükler. Bunlar hareket edemezler. Bundan dolayı dokunma ile elektriklenme de artı yüklerin hareketinden asla bahsedilemez. Başlangıçta eğer 6Q işte artı 6Q elektrikle yüklü K'nın son yükünün artı Q olabilmesi için ne kadar alması gerekir? Eksi 5Q kadar yük alması gerekiyor. O zaman L'den K'ya doğru eksi 5Q kadar yük akışı olmuştur. Bu L'nin eksi 5Q yük kaybettiği için yükü artı 5Q olarak değişmiş. L'nin ilk yükü ne kadar? Eksi 3Q'du. Son yükü ne kadar? Artı 5Q. O zaman buradan kaç gelecek? Artı 2 son yük olduğundan o zaman bu ifademiz de yanlış. O zaman sadece birinci ifademiz doğrudur. Peki bir diğer elektriklenme çeşidim ne dedik? Etki ile elektriklenme. Şimdi pozitif elektrikle yüklü bir K cismim var. Nötr L iletken cismine şekildeki gibi yaklaştırılsın. Şimdi L'deki elektronlar K'daki artı yükleri tarafından çekilecek. Bu L'deki elektronlar artı yüklerin o çekim etkisiyle K'ya doğru hareket edip L'nin bir ucunda toplanacak. L'nin bir ucunda bu elektronlar toplanınca <clears throat> diğer tarafında da ne olacaktır aslında? Artı yükler toplanacaktır. Şimdi bu olayda L aslında ne elektron kaybediyor ne de elektron kazanıyor. Toplam yükü hala sıfır aslında. Sadece pozitif ve negatif olan yükleri sadece uçlarına toplanarak kutuplanmış diyoruz ve o duruma kutuplanma diyoruz. Bu da önemli bir durumumuz. Bu eğer L cismini tam bu durumdayken ben işte ortadan ikiye bölersem iki tane işte eksi ve artı şeklinde iki tane farklı cisim elde ederim. Bu cisimlerin elektrik yükleri her ne kadar bu zıt bir şekilde işaretli olsa da aslında yük miktarları, yük büyüklükleri birbirlerine eşit olacak. Peki bu durumda birbirine değmekte olan ne var? KL iletken kürelerine. Ne yapıyorum ben? Artı yüklü bir P küresini yaklaştırıyorum. Bu P'deki artı yükler K ve L kürelerindeki elektronların bir kısmını bakın çekecek. O zaman P küresine doğru harekete geçen bu elektron ne yapacak? K'nın bir ucunda toplanacak. K'da toplanan Bu elektronlarla aynı miktardaki protonlar L'nin bir ucunda toplanıyor. Bu durumda K ve L kürelerini birbirinden eğer ayırırsam yine aynı şekilde yukarıdaki gibi K küresi eksiyle L küresi de artı ile yüklenecek. Yine K, L'nin yarıçapları birbirinden farklı olsa da burada bu durumda yine yük miktarı eşit olacak. Çünkü neden? L'nin artıyla yüklenmesinin nedeni elektron kaybetmesi. L küresi elektron kaybedince artı fazlalığı da oluşuyor. K'nın kazandığı o eksi fazlalığı da L'de oluşan artı fazlalığına eşit olacağı için aslında işte K'nınki eksi Q kadarsa bununki de artı Q kadar olacaktır. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. Ne demiş? Nötr 1 ve 2 iletken levhaları yalıtkan destek üzerinde birbirine değmeden paralel duruyorken eksi yüklü iletken kürem bir levhasına değdirilirse levhadaki yük dağılımı nasıl olur? Şimdi ne yapıyormuşum? Bu eksi yüklü iletken küreyi şöyle geldim bu tarafa. İşte 1 olan levhaya değdiriyorum. Ne oluyor? Dokunma ile elektriklenme gerçekleşecek. Buradaki eksi yükler ne yapacak? Bu bir levhası ile küre arasında bu şekilde bu eksiydi. Bunlar burada paylaşılacak. Peki bu bir levhası bu sefer eksi yükle elektriklenecek. Buradaki eksi yükler aslında bu iki levhasındaki elektronları itecek. Artık burada şey olayı var. Dokunma olayı yok. O zaman ne yapacak? Bu eksi yükleri itecek. Kutuplanma meydana gelecek. Eksileri bu tarafa itti. Artıları da ne yapacaktır? Kendine doğru çekecektir. Bir ucunda, bir ucunda eksi, bir ucunda artı şeklinde yüklenecektir. Şimdi topraklama olayımız. Bunu da çok duyuyoruz, kullanıyoruz. Şimdi elektrik yüklü bir cismim var. Toprağa dokundurulup ya da iletken bir telle şu şekilde bağlanırsa nötr olacak her zaman. Şimdi yüklü cisimlerin iletken tellerle toprağa bağlanması olayına da ne diyeceğim ben? Topraklama diyeceğim. Şimdi burada eksi elektrikli yüklü iletken bir cismim var. Topraklandığında ne olacak? Cisim üzerindeki bu fazla elektronları ne yapacak? Hop, toprağa geçirecek. Ve toprağa geçirdikten sonra da cismim nötr olacak. Benzer şekilde neyim var burada? İşte <clears throat> artı elektrikli yüklü iletken bir cismi yine aynı şekilde topraklansın. Bu sefer nötr oluncaya kadar ne yapacak artık? Topraktan eksi elektron alacak. Elektron geçişi olacak. Şimdi bu topraklanmış iletken cisme elektrikle yüklü bir cismi yaklaştırıyorum. Şu şekilde.
Burada ne gerçekleşecek? Kutuplanma gerçekleşecek. Ancak bu yaklaştırılan kısma uzak olan bu ucum ne yapacak? Topraklanmanın etkisiyle nötr olacak. Buraya artı, buraya eksi şeklinde. Şimdi elektrikle yüklü kürelerin topraklanmış nötr levhalara yaklaştırılmasının sonucunda bu levhalar üzerindeki yük dağılımı bu şekilde olacak. Elektrikle yüklü cisimler eğer ortamdan uzaklaştırılırsa, ki sorularda verilir bu, toprağa bağlı kısım levhalar tekrar nötr olacak. Şimdi burada artı yüklü bir tane kürem var. Toprağa bağlı iletken bir levhaya yaklaştırdım. Sonra diyorum ki toprak bağlantısı hop kesilsin buradan. Levhada ne olacak? Eksi yüklerin etkisinde kutuplanmış halde bulunacak. Küreyi buradan uzaklaştırayım. O zaman bende bir eksi vardı ya. O zaman bunlar hani bir eksi yükler ne yapıyordu? Toprağa gidemeyeceğinden dolayı artık gidemeyeceğinden dolayı levha üzerinde dağılacaklar homojen olarak. Şimdi bir sorum var. <clears throat> Ne demiş? Yalıtkan ayak üzerindeki nötr K, L cisimleri topraklanmıştır. K cismine şekil 1'deki gibi eksi elektrik yüklü X küresi, L'ye de şekil 2'deki gibi artı yüklü Y küresi yaklaştırılıyor. Toprak bağlantıları kesilip yüklü X, Y küreleri uzaklaştırıldığında K'nın ve L'nin cisimlerinin yük işaretleri için ne söyleyebilirim? Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? En son bakın toprağı keseceğiz, sonra da uzaklaştıracakmışız. Şimdi başlangıçta neymiş bunlar? Nötrlermiş K ve L cisimleri. Şimdi ben bunları yaklaştırıyorum. Şuraya baktığımda ne yapacaktı? Bir kutuplanma olacaktı. Artılar buraya, eksiler buraya dağılacaktı. Şimdi şuraya baktığımızda buradaki elektriksel çekim kuvvetim fazla. Şuraya baktım. Artı, eksi, bu tarafta da yine artı olacak. Buradaki elektriksel çekim kuvvetim yine fazla. Şimdi burada eksilerim var. Ne yapıyor? Toprağa iletiyor. Burada kendini nötrleyinceye kadar da kendisi elektron alıyordu. Şimdi burada K'da ne yapıyor? Eksi elektrik yükleri toprağa kadar itiliyor. Bu sebeple K'da artı elektrik yük fazlalığı oluşmuş oluyor. Değil mi? Burada bunlar vardı. Homojen dağılıyor. L'de de elektrik yükleri topraktan çekilip L cisminde eksi elektrik yük fazlalığı oluşuyor. Toprak bağlantıları kesildiğinde o zaman K cismim artı, L cismim de eksi elektrikle yüklenmiş oluyor.